Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için tahinli kurabiye tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına yüz elli gram margarini alıyorum ve üzerine yarım su bardağı şekeri ilave ediyorum. Şekeri ve yağ karıştırıyorum. Şekeri, yağı karıştırdıktan sonra üzerine yarım su bardağı tahini de ilave ediyorum. Tahini de koyduktan sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek olabilir, böcek olabilir, emoji olabilir bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şeker, yağ ve tahini güzelce karıştırıyorum. Tahini, şekeri ve margarini güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine bir paket vanilini ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kabartma tozunu da içerisine ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ve daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Kaşıkla tekrar karıştırıyorum. Ve daha sonra kaşığı içerisinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ben malzemeleri sayarken yumurtanın sarısını unutmuşum ve daha sonra tekrardan bir tane yumurtanın sarısını da içerisine ilave ediyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Akını üzerine sürmek için ayırıyorum. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Hamurumuzun yumuşacık bir dokusu oldu. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Ve daha sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Elimle düzledikten sonra ayırmış olduğumuz yumurta akını bir fırça yardımıyla sürüyorum. Ve daha sonra fındığa buluyorum. Dilerseniz ceviz de susam da kullanabilirsiniz. Hepsi de çok güzel yakışıyor. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine yapmış olduğumuz kurabiyeleri diziyorum. Aynı şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Elimle düzledikten sonra yumurta akını fırçayla sürüyorum ve daha sonra fındığa batırıyorum. Fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Bütün kurabiye hamurumda aynı işlemi devam ediyorum. Ceviz büyüklüğünde alıyorum. Avucumun içerisinde tekrar yuvarlıyorum. Düzledikten sonra yumurta akını fırçayla sürüyorum.
Sürdükten sonra fındığı buluyorum ve daha sonra fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Tekrar eğer e, fırçayla sürmekte zorlanırsanız elinizle de bu şekilde daha kolay ve daha pratik bir şekilde de yapabilirsiniz. Benim kurabiyelerim hazır. yüz seksen derecelik alt üst ısıtılmış fırında pişirmeye bırakıyorum. Kurabiyelerimiz çıktı. Gerçekten de muhteşem oldu. Ve daha sonra servis tabağıma alıyorum. Gerçekten de harika oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve ben sizlere yakından da iç dokusunu göstermek istiyorum. Ne kadar güzel olduğunu, gerçekten de muhteşem oldu. Ağızda dağılan kıyır kıyır kurabiye. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.